Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz karşınızdayım. Aralık sezonu tanıtım bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde yeni sezon etkinlik takvimini sizlere aktaracağım. Altın bilette gelen ödüller, altın bilet kostümü, diğer kostümler ve arka plan. Bunları size tanıtımını yapacağım. 2 saniye izleyip like atarak hem kanalımda videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Not olarak da hemen şunu düşeyim. Kraliyet şampiyonumuza yeni bir ekipman gelecek. Madalya etkinliğiyle dahil olacak etkinlikte bizlere. Onun da bilgisini hemen vermek istedim. İçerik ve destekleri de ücretsiz bir şekilde Emre kodunu yazarak bana destek olabilirsiniz. Arka plan, kostüm, altın bilet, herhangi bir satın alım işlemi yapacaksanız da yapmadan önce içerik ve destekli Emre kodunu ücretsiz bir şekilde yazarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese canı gönülden teşekkür ederek videonun detaylarına geçiş yapalım. İlk önce takvimden başlamak istiyorum. Altın bilet ödüllerinin yoluna sonrasında göstereceğim. Başlayalım. Aralık sezon takvimi de ekranda. Birinde Klan Savaşları Ligi her zamanki gibi ve yanında yılbaşı süslemesi ağacı çıkmaya başlayacak arkadaşlar. Birinden itibaren köylerimizde dekor olarak bilginiz olsun. 8'inde madalya etkinliğimiz var. Madalya etkinliğinin görseli var sağ tarafta. Hemen 12'sinde Clan Rush Event var. Klanla birlikte yapacağımız bir etkinlik gelecek. O da 12'sinde başlayacak. Klan oyunları tarihine yine bir yenilik geliyor bu etkinlikte. 22'sinde New 10K Points Cap diyor arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki artık kişi başı 10.000 puan toplayabileceğiz. Bonus almak için 4000 puan yapmamız yeterli olacak. Bilginiz olsun. 10.000 puan kişi başı yapılabilecek artık. 25 Aralık'ta Clash Mask Gift diyor. Orada da tüccar amcamız bedava hediyeler verecek arkadaşlar. Gift dediği zaten hediye. 25'inde hediyeler gelecek tüccar amcamıza. Her şeyin kitabı görünüyor tüccar amcamızın elinde. İnşallah o gelir. 29 Aralık'ta Task Event dediği de arkadaşlar Yıldız Event'ı gelecek. Bunu da birlikte tamamlayacağız. Bakalım etkinlik takvimimiz bu şekilde. Altın bilet ve kostümler arka plana da hızlı bir bakış atalım. Altın bilette gelen kostümümüz Büyük Sihirbaz. Şöyle ilk olarak Büyük Sihirbaz'dan başlayalım. Fal taşlarıyla animasyonlar gerçekten çok iyi oldu son zamanlarda.
Böyle boynuzların üstüne de baykuşu konuyor. Oyun içi oynanış şeklinde hızlı bir şekilde gösteririm az sonra. Ödül yolunda yine klasik hızlı geçeceğim. Kaç puanla ne geliyor? Onları görün diye şöyle hızlı hızlı geçiyorum. %20'likler. Yeni gelen arka planımız buz devri arka planı. Şöyle hemen görseline göz atıyoruz. Tamamen buz kaplı her yer. Şöyle sağdan doğru heykeller var burada. Şurada bir geçit kapısı. Köyün dört tarafında da kral heykeli var. Buradaki yerinde yok. Bu nereye gitti? Ha, köyün görselini etkilemesin diye buradaki düşmüş. Çalmışlar buradakini. Bunlar burada duruyor. Tamamen her yer buzla kaplanmış durumda. X-Large arka plan olarak geçiyor. Buz devri arka planı. O da bu şekilde. Diğer kostümlere bakalım. Aydınlanmış Kral efsanevi olarak geliyor. Kral kostümümüz turkuaz renklerde, yanan kılıcı. Minyon Prens vücuduna dönmüş biraz. Gözlerinden böyle buzlu ışıklar çıkıyor. Bu da boynuzlu. Aydınlanmış Kral. Kaşif şampiyon. Tek rengi değişik olan bu arkadaşlar. Diğerlerinin hepsi aynı renk tonlarında. Bu kahverengi kırmızı tonlarda elinde yanan bir asa var. Oynanış şeklinde göstereceğim hepsini. Minyon Prens biraz yetimsi olmuş. Beyaz turkuaz tonlarda bu da. Kar küreleri var. Kar topları var. Şöyle. Fırtına Kraliçesi, efsanevi kraliçemiz. Böyle enteresan bir yayı var elinde.
Kostüm olarak gayet başarılı. Güneş şeklinde saçlar buz tutmuş. Bunların oynanışına bakalım. Şöyle profili aldığımızda set halinde de profil infonuzda bu şekilde görünüyorlar arkadaşlar. Hepsini set olarak koyduğumuzda böyle turkuazdan beyaza dönüyor. Beyazdan kırmızı kahverengiye dönüyor böyle. Soldan sağa bir renk değişimi olmuş. O dikkatimi çekti. Info olarak güzel görünüyor bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Şampiyonla başlayayım. Şampiyon böyle gidiyor. Elini alsa bakın nasıl fırlatacak. Büyük koruyucu gibi vuruyor. Mızrak atmıyor, alev atıyor elindeki asadan. Kalkana bastığımızda oy, alev topu olarak atıyor kalkanı. İlk defa mızrak atmıyor büyük ihtimalle. Ben daha önce böyle mızrak atmadığı bir şey görmedim. Var mı? Hatırlıyor musunuz mu? Koruyucu karadan ilerleyişi. Koruyucunun atış efekti çok güzel olmuş. Ya böyle kahraman nerede? Nereye gidiyor görünmesi lazım ya. Saldırıda kahraman arıyorum yoksa. Minyon Prens Süpermen gibi gidiyor. Oo, bunun da atış efekti çok güzel olmuş. Kara küresi. Kraliçeyi saldım bakalım. Benim en çok hoşuma giden kraliçe oldu ya. Atış efekti de güzel. Donmuş böyle küçük kar partikülleri efekti var. Gayet başarılı. Koruyucuya bir de havada bakalım. Bir de krala bakalım. Koruyucu havadan da bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Gulyabani gibi. Aynı atış efekti. Krala da bakalım. Kral biraz daha böyle tombul olmuş ha. Kralı bir tur daha deneyeceğim. Vurmadı çünkü. Kralı bir kez daha gönderdim. Bakalım vuruş efekti nasıl?
Şöyle öfkelendirelim. İki çeşit falan vuruyor. Bence kostüm seti gayet başarılı. Siz ne düşünüyorsunuz? Etkinlik takvimini gösterdim. Arka planı aktardım. Kostümleri de gösterdik. Altın bilet ödüllerini de gösterdik. Demek oluyor ki videonun sonuna geldik arkadaşlar. Emeğe saygı 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videolar içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Dükkandan herhangi bir satın alım işlemi yapacaksanız yapmadan önce içerik üyesi destekli Emre kodumuzu ücretsiz bir şekilde yazarak bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Hype puanınız varsa da videolarıma hype puanı bırakırsanız YouTube algoritması için çok önemli. Şimdiden canı gönülden onun için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.